E, solunumda dedik ki arkadaşlar karbonhidratlarda, yağlarda, proteinlerde kullanılıyor. Burada bilmemiz gereken şey hangi basamakta katıldıkları. Bunların e, maalesef farklı yerleri var ve bilmeliyiz, soruyorlar arkadaşlar. Karbonhidratlar fix, bunu biliyoruz zaten. altı karbonlu glikoz, e, fruktoz, galaktoz buradan katılıyor arkadaşlar. Ve pürüvat oluşuyor. Pürüvattan asetil-CoA ve Krebs'e katılıyor diye söylüyoruz. Ama arkadaşlar yağlar, pürüvat e, bu arada unutmayın şu karbon sayılarını, işiniz kolaylaşır. E, pürüvat üç karbonlu, asetil-CoA iki karbon. Krebs'te de arkadaşlar nasıl vardı? beş karbonlular ve dört karbonlular vardı. Şimdi dolayısıyla ne yapacağım? Yağlar üç karbonlu. O zaman nereden katılacak? Şu arada bir yerde katılacak. Hatta işte e, gliseraldehit diye de geçer arkadaşlar bazen. Şu ortalarda bir yerlerden katılabilir. Ya da iki karbonlu olanları gelip buradan katılamaz. Ne yapacak o zaman? Asetil-CoA şeklinde katılacak. Yani şu yerden katılacak. Ya da proteinler arkadaşlar üç karbonlu olanları pürüvattan, iki karbonlu olanları asetil-CoA'dan, dört ya da beş karbonlu olanları Krebs döngüsü bu evreden katılacaklar arkadaşlar. Dikkat. E, hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, proteinlerde azot bulunduğundan dolayı böyle gelirse karşınıza e, şaşırmayın. E, onlar arkadaşlar azotunu atacak, yani N H üç çıkacak, onu bırakacak ve öyle katılacaklar bu şeylere, basamaklara, aklınızda bulunsun. Hatırlarsanız <clears throat> biz ne diyorduk? Proteinlerde amino asit vardı ve amino asitler işte solunumda kullanıldıkça diyorduk, e, amonyak açığa çıkar diyorduk. Sebebi bu. Çünkü bunu atıp öyle katılıyorlar diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ve arkadaşlar oksijensiz solunuma geçtik. Birincisi zaten A T P üretim mekanizması neydi? Oksijenli solunum. İkincisi oksijensiz solunumdu. Bu ancak arkadaşlar bazı bakterilerde görülür. Dikkat! Yani prokaryotlarda görülür. Asla ökaryotlarda görülmüyor. E, hatta e, diyorduk ki bazı canlılar için oksijen zehir etkisi yapar diyorduk arkadaşlar. Mesela bu bakteriler hakkında söyleyebiliriz bunu.
Bunlarda da E T S elektron taşıyıcı sistem vardı. Ve son elektron tutucu bunlarda oksijen yerine nitrit, nitrat, sülfat gibi maddeler kullanarak ne yapıyormuş bunlar? A T P sentezliyormuş. Ve diyor ki nitrit, nitrat ve sülfat elektron alma isteği oksijene göre düşüktür. Bu nedenle daha az A T P üretilir diyor arkadaşlar. Dikkat! O yüzden. Ve bu zaten çok uzun bir bölüm değil. Bu kadar bilseniz yeterli. Şimdi arkadaşlar fermentasyona geçiyoruz. Tekrar ediyorum, fermentasyon bir solunum değil, A T P üretim mekanizması diyoruz. Glikozun oksijen kullanmadan başka bir organik moleküle yıkılması ile gerçekleşir diyor arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatayım. Glikoz oksijen kullanarak veya işte kullanılmadan fark etmez, ee, yıkılıyor. Yavaş yavaş yıkılıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, oksijenli solunumda glikozu oksijenle birleştiriyoruz ama yanmayla karıştırmıyoruz. Çünkü biz glikozu kademeli olarak parçalıyoruz. Sonra arkadaşlar diyor ki pürüvik asit tam parçalanmadığı için fermentasyonda enerji verimi düşüktür diyor arkadaşlar. Yani pürüvik asit de üç karbonluydu, organik bir bileşikti. Bunu tam parçalayamıyormuş fermentasyon olayı. Hala demek ki kalıyormuş. Halbuki oksijenli solunumda biz o kadar parçalıyorduk ki inorganiklerine kadar, karbondioksit ve suya kadar parçalıyorduk. Enerji verimi iyiydi. Net otuz iki A T P'ydi. Ama burada arkadaşlar düşükmüş. Göreceğiz zaten. Ve sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilir diyor. O da arkadaşlar ee, bir evresinden geliyor, söyleyeceğim. Fermentasyonda substrat olarak glikoz kullanılır diyor yine. E, dikkat ama mesela bunda atıyorum yağı kullanamıyormuş değil mi? Başka bir şey söylemiyoruz. Özellikle glikoz diye söylüyoruz. Dikkat arkadaşlar. Çünkü amino asit ve yağ asitlerinin aktivasyon enerjisi yüksektir diyor arkadaşlar. Dikkat. Aktivasyon enerjisi neydi? Reaksiyona, e, baş, reaksiyonun başlaması için gereken enerjiydi. O yüzden glikozu kullanıyoruz. Bunların yüksekmiş o. Ve oluşturdukları son ürüne göre iki çeşittir. Laktik asit ve etil alkol fermentasyonuna bir bakalım çeşitlerinden.
Şimdi fermentasyon iki evrede gerçekleşiyor arkadaşlar. Birincisi glikoliz evresi, ikincisi son ürün evresi. Zaten son ürün evresi. Elimdeki ürüne göre ben diyorum ki hmm, o zaman diyorum bu reaksiyonu yapmış. Neden o zaman son ürün evresinde iki farklı reaksiyon olabiliyor? Ya bu olacak ya bu olacak. Çünkü arkadaşlar bu soru gelebiliyor. Son ürün evresinde farklı enzimler kullanıldığı için. Burada aynı enzimler, her ikisi için de glikoliz evresi var. Hatta dedim ki az önce şunu da göstereyim. Sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilir demiştim ya. İşte aslında A T P'si buradan geliyor. Az sonra tekrar göreceğiz. Bir tek burada A T P üretiliyor. Son ürün evresinde enzimler, burada enzimler aynıydı. Burada enzimler farklı olduğu için çeşitleri de farklı oluyor. Ya etil alkol fermentasyonu sonucu etil alkol, alkol oluşuyor ya da laktik asit fermentasyonu sonucu laktik asit oluşuyor arkadaşlar. Her bir canlı her ikisini birden yapmaz, dikkat. E, atıyorum biz bizim mesela kaslarımızda bu gerçekleşiyor ama gidip de bunu yapmıyoruz. Bunu yapan bir canlı biraz da bunu yapayım demez bir bakteri. Bunu yapan bir bakteri bunu da yapmaz, dikkat. Ve demiş ki arkadaşlar A T P sadece glikoliz evresinde üretilir. Söyledim zaten. Son ürün evresinin amacı ne o zaman? Madem üretilmeyecek neden böyle bir şey var? Çünkü arkadaşlar bu da gelir. N A D H artı H'ların N A D'lara tekrar geri yükseltgenmesini istiyor ki tekrar e, glikoliz evresi geçirebilsin. Hatırlarsanız glikoliz evresinde N A D H artı H oluşuyordu değil mi? O N A D H artı H'lar indirgenmişti glikoliz evresinde. Son ürün evresinde yükseltgenecek. E, bu sayede oluyor zaten. N A D'ları tekrar eski haline getirmek için. Ve arkadaşlar etil alkol fermentasyonuyla başlayalım. Kimlerde görülüyor? Hangi canlılarda? Bazı bakterilerde görülür. Maya hücreleri, ki bunu çok duyarsınız unutmayın, bira mayasında görülür. Bira mayası, maya hücreleri bunlar mantarlardı değil mi arkadaşlar? Mantarlar alemiydi. Unutmuyoruz. Bir de bitki tohumlarında da arkadaşlar görülebiliyor. Dikkat. Ee, mesela bununla ne yapılıyor arkadaşlar? Sirke ya da şarap yapımı ya da bira yapımı bunlar da gerçekleşiyor arkadaşlar. Ya da işte turşu yapımı bunlar da gerçekleşiyor. Pürüvik asit elimde arkadaşlar ya da pürüvat fark etmez. üç karbonlu bileşiğim var. E, bu üç karbonlu bileşik nereden geldi? Onu da şuna yazdım. Dedim ki glikolizden, o gördüğümüz normal glikoliz arkadaşlar.
Arkadaşlar <clears throat> iki A T P, iki N A D H artı H ve pürüvat, iki pürüvat elimde vardı hatırlarsanız. Ya da pürüvik asit oluşmuştu. Ne olacak arkadaşlar? Pürüvik asit de parçalanacak yavaş yavaş ama dediğim gibi o kadar da parçalanamayacak. İlk evrede arkadaşlar ne oluyor? Mesela hamurun mayalanmasında da görülür bu. Karbondioksit çıkışı oluyor. Ee, hiç gördüyseniz bu ekmek mayalanmasında üzerinde kabarcıkların oluştuğunu görürsünüz. Onlar karbondioksittir arkadaşlar. O yüzden öyle hava kabarcıkları oluşmuştur. Bir tane karbondioksit çıktıysa o zaman üç karbondan iki karbona düşecek arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi. Ve etil alkol fermentasyonunda ara ürün dediğimiz asetaldehit oluşacak. Bu sorulur arkadaşlar. Çünkü laktik asitte bunu görmeyeceğiz. Ara üründen sonra arkadaşlar bizim elimizde N A D H artı H vardı. Onların tekrar yükseltgenmesi gerekiyordu N A D'a. Ve ne yaptı? Elektronlarını attı. Oh dedi, yükseltgendi ve N A D tekrar oluştu. Ve artık son ürünümüz ne? Etil alkol. Ve elimizde iki karbonlu bir bileşik var. Bunu sormazlar ama arkadaşlar şöyle bir formülü var. Bakın içerisinde karbon, hidrojen, oksijen var. Hala etil alkol organik bir molekül. Bu da organikti, bu da organik, e, bu da organik tabii ki de. Yani söylemek istediğim hala parçalanamadı. O yüzden arkadaşlar şuradan gelen sadece iki A T P'miz var. Bu evrede son ürün evresinde, şu glikoliz evresiydi. Son ürün evresinde hiç A T P oluşmadı. Tamam mı? Çünkü neden? Parçalayamadığı için ve elimde ne var? Etil alkol var. iki karbonlu. Net oluşanlara baktığımda iki A T P ki üretilen iki A T P glikoliz evresinden gelmiştir. Tekrar ediyorum bu arada. E, toplam A T P derse dört A T P diyeceksiniz. Çünkü glikolizde dört A T P üretiliyordu. iki harcandığı için net iki A T P diye söylüyoruz. Sonra iki karbondioksit oluştu. Şu bir tane bir, biz bunu bir tane pürüvik asit için yaptık. Her şeyi iki ile çarpacağız. Hatta şöyle yazayım. Pürüvik asit çarpı iki. iki A T P oluştu. iki karbondioksit, iki N A D oluştu. Tekrar çünkü yükseltgendi. Ve elimde bir de iki etil alkol oluştu diyoruz. Etil alkol fermentasyonunda elde ettiklerimiz bunlar. Ya da arkadaşlar laktik asit fermentasyonu diyoruz.